Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün sizlerle adaçayı yapacağız. Neden adaçayı? Çünkü saymakla bitmeyen çok faydası var. O yüzden hep beraber adaçayı yapacağız. Sonra size faydalarından bahsedeceğim. Ben nasıl yapıyorum? Bardak adaçayımızı alıyoruz. Aktarlarda bu şekilde satılıyor. Eğer aktarlardan alırsanız adaçayını çok daha sağlıklı olacaktır. Hazır satılan adaçayları çok sağlıklı olmuyor. En faydalısı bu şekilde aktarlarda satılanlar. Bir tutam kadar atıyoruz adaçayını bardağımızın içine. Üstüne de kaynattığımız suyu dolduruyoruz. İlla siyah çay gibi demlemeniz gerekmiyor. Bu şekilde de faydasını görebilirsiniz. Suyumuzu doldurduktan sonra üstünü herhangi bir şeyle kapatıyoruz. Çay tabağı gibi. Bir 5 dakika kadar bekliyoruz. Beklerken hemen size faydalarından bahsedeyim. Depresyona iyi geliyor. Zararlı toksinlerin vücuttan atılmasını sağlıyor. Beyin fonksiyonlarını geliştiriyor. Bronşit ve astım belirtilerini hafifletiyor. Karaciğeri temizler. İdrar yolu enfeksiyonu tedavisine yardımcı olur. Aşırı terlemeyi azaltır. Stresi azaltır. Sakinleştirir. Saçların beyazlamasını yavaşlatır. Biliyor muydunuz? Ben yeni öğrendim mesela. Mantar enfeksiyonlarına karşı kullanılır. Hafızayı güçlendirir. Alzheimer'a karşı yardımcı olarak kullanılır. Kan şekerini düşürür. Dişeti iltihaplanmasına karşı kullanılır. Ağız yaralarının tedavisinde kullanılır. Sinirsel baş ağrısını hafifletir. Safrakesesini çalıştırır. Gargara suyu olarak kullanılır. Boğaz ağrısını alır. Yaşlılığı geciktirir. Bence yani bir çayla bu kadar bir şey oluyorsa bence biz bu çaya alışabiliriz. Ben de bitki çaylarını sevmiyordum. Fakat bir şeyin, bir bitkinin bu kadar çok faydası varsa bence içilmeli. Ve ben gerçekten adaçayının çok faydasını gördüm. O yüzden de sizlerle paylaşmak istedim. Selülit sorununu minimum seviyeye indirir. Sindirim sistemini korur ve ishale iyi gelir. Daha ne olsun yani bir çay nasıl bu kadar çok şeye iyi gelebiliyor? Gerçekten insan idrak edemeyebiliyor bazen. Bence adaçayı muhakkak tüketilmesi gereken çaylardan biri. Tabii ki siyah çayı içiyoruz, tüketiyoruz ama bitki çaylarını da içmemiz gerekiyor. Belki bilmiyordunuz adaçayını. Belki de duydunuz ama içmediniz. Bu kadar çok faydası var. Hem bu şekilde bilgilenmiş olunuz ve artık bundan sonra umarım içersiniz. Faydasını kesinlikle göreceğinizden eminim. Herhalde çayımız da artık olmuştur. Adaçayını alıyorum. Veya şey yapabilirsiniz. Başka bir bardağı süzek yardımıyla alabilirsiniz. Ve çayımız hazır. Tadı da kötü değil. Sadece suyum soğuduğu için soğuk oldu. Sıcak olması gerekiyor çayınızın. Hani kaynar kaynamaz hemen koyun ki rengi ve aroması daha çok çıksın. Bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve abone ola basarsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Tekrar görüşmek üzere.